Çiğ ayran yanında şalgam, memlekette lakabım Tarkan. İki çanta girdim banka, bu kadar nakiti ne yapacağım amca? Bu, bu, bombastike, kefo baba, fantastike, bu rapçiler, otuz tike, Wanda Nara, otuz çiğ köfte ayran yanında şalgam, memlekette lakabım Tarkan. İki çanta girdim banka, bu kadar nakiti ne yapacağım amca? Bu, bu, bombastike, kefo, fantastike, bu rapçiler, otuz tik, Wanda Nara, otuz. Herkese selamlar arkadaşlar. Şarkı söyledim daha yeni. Bugün de yine bir videoyla karşınızdayız. Tabii şey yapacağız. Bugün size bir şey göstereceğim. Bekleyin. Bunu göstereceğim arkadaşlar. Bu böyle bir koku. Sonra buraya böyle basıyorsun. Her aboneye bir tane vereceğiz. Basıyorsunuz. Sonra buradan böyle hortum var. Böyle koyuyorsun içine. Sıkıştırıyorsun. Sonra yapıyorsun böyle. Bu arada herkese iyi tatiller. İyi okullar açıldı. Hadi görüş görüşmek üzere herkese. Bu böyle açıyorsun. Koku veriyor. Şarkı söylüyor. Anladınız mı? Çok çok seviyorum. Abone olmayı, beğenileri unutmayın. Görüşürüz. Yarın yine bir videoyla karşınızda olacağız. Seyfettin Baba Pro.